Noticeable,
Dikkate değer.
novel,
Yeni, değişik.
numerous,
Çok, sayısız.
nutritional,
Besinsel.
nutritious,
Besleyici.
objective,
Tarafsız, nesnel.
obliged,
Zorunlu, mecbur.
obscure,
Anlaşılması güç.
obstructive,
Engelleyici.
obvious,
Açık, belli.
occasional,
Ara sıra olan, seyrek.
old,
Yaşlı, eski.
older,
Daha eski, daha yaşlı.
opposite,
Karşısında, tamamen farklı.
optional,
İsteğe bağlı, seçimli.
ordinary,
Sıradan, normal.
original,
Gerçek, asıl.
other,
Diğer, başka.
outrageous,
Acımasız, ahlaksız.
overwhelming,
Baskın, karşı konulamaz.
painful,
Ağrılı, acıtıcı.
partial,
Kısmi, taraflı.
particular,
Belli, özel.
patient,
Sabırlı.
peaceful,
Barışçıl, huzurlu.
perishable,
Çabuk bozulan.
permanent,
Kalıcı.
persistent,
Israrcı, sürekli.
personal,
Kişisel.
persuasive.
İkna edici.